Adam cezaevinde basketbol oynuyormuş gibi yapar. Gardiyanlar başka yere bakarken potanın filesini hızla söker ve kıyafetlerinin içine gizler. Ertesi gün öğle yemeğinde hapishanenin en tehlikeli gangsterine doğru yürür. Adamı manipüle ederek dalga geçer. Gangsterin yüzü öfkeyle kıpkırmızı kesilir. Ufak bir el işareti yapar, yanındaki adam öne çıkar ve mahkumu acımasızca yere indirir. Adam doğruca revirin yolunu tutar. Hemşire ilacı almak için arkasını döndüğü anda çekmeceden ölümcül bir ilaç çalar. Gece yarısı olur ve mahkum koğuşuna döner. Gangsterin adamı ise gündüz yarım bıraktığı işi tamamlamak için mahkumun koğuşuna gelir. Mahkum basketbol filesini göğsüne ve karnına sıkıca sarar. Ardından ölümcül ilacı alır. Çarşaftan yaptığı ipin bir ucunu tavana bağlar, diğer ucunu boynuna geçirir. Derin bir nefes alır ve yüksekten kendini bırakır. İp anında boğazını sıkar. Adam sallanarak bilincini kaybeder. Sabah devriyesine çıkan gardiyanlar onu görür. Öldü sanırlar. Doktor gelir, kontrol eder, öldü der. Ceset bir torbaya konur ve hapishaneden çıkarılır. Krematoryuma giden yolda ceset torbasının fermuarı yavaşça kıpırdamaya başlar. Bir an sonra adam gözlerini açar, ciğerlerine hava dolarken şiddetle nefes alır. Elini göğsüne götürür. Basketbol filesi hala sıkıca sarılıdır. İşte o file ipin basıncını tüm vücuduna yayarak hayatını kurtarır. Ambulans yolda durduğunda adam fermuarı aralar, kapıyı sessizce açar ve ağır adımlarla dışarı süzülerek özgürlüğe doğru yürür.